Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Muğla Milli Eğitim'in yayınladığı soruların çözümüne devam ediyoruz. Birinci sorumuzdan, yani on birinci sorumuzdan başlayalım. Sıvının cinsinin ve sıvının derinliğinin sıvı basıncına etkisini araştırmak için aşağıda verilen kaplar hazırlanır. Bakın hatırlayın, sıvının cinsi yani sıvının yoğunluğu ve derinliği basıncı etkiliyordu. Sıvı basıncı nelere bağlıydı? Bunlardan birincisi arkadaşlar sıvının yoğunluğu, ikincisi sıvının derinliği. Şimdi neye bakmam lazım? Su, su, alkol ve yağ vermiş arkadaşlar bana. Buna göre belirlenen amaca ulaşmak için kap seçimleri aşağıdakilerden hangisi gibi yapılmalıdır? Şimdi birincide ne demiş? Sıvının yüksekliğinin sıvı basıncına etkisi. Bakın, sıvının yüksekliğinin sıvı basıncına etkisini soruyorsa benim sıvımın yoğunluğu aynı olacak. Çünkü bak bu tarz sorularda size neyi soruyorsa diğerini aynı yapın. Bana sıvı yüksekliğini soruyorsa, yani derinliğini soruyorsa arkadaşlar yoğunlukları aynı olacak. E peki yoğunluğu aynı burada hangi sıvılar var? Bakın bir tane su, bir tane alkol, bir tane yağ, bir tane daha su var. Yani iki tane su var. Demek ki ben bu kaplara kullanmam lazım. Bu arada kaplara numara vermemiş ama zaten biz biliyoruz. Birinci kap, ikinci, üçüncü, dördüncü kap. Şimdi sıvı yüksekliğinin sıvı basıncına etkisini soruyorsa yoğunluklarının aynı olduğunu alırım. E, yoğunluğu aynı olan arkadaşlar nedir? Aynı madde olan sudur. Birinci ve dördüncü kabı alırım. Zaten bakın yüksekliği nedir? Burada H kadar birinci kapta. E, ikinci kapta iki H arkadaşlar bir yüksekliği var. Hangisinin sıvı basıncı daha yüksek? Kabın tabanında. Dördüncünün. Ama bize bunu sormuyor. Yani bunları da hatırlayalım diye anlatıyorum. Şimdi sıvının yüksekliğinin sıvı basıncına etkisi bir ve dört numaralı kap. Adana'ya baktım değil. Bursa'ya baktım değil. E Denizli'ye baktım değil. Cevap zaten çıktı ama Ceyhan seçeneği. Biz gene sıvı cinsinin sıvı basıncına etkisi. Bakın arkadaşlar, sıvı cinsinin sıvı basıncına etkisi diyorsa benim sıvılarımın yoğunluğu, yani sıvılarım farklı olacak, yoğunlukları farklı olacak ama bak tekrar söylüyorum.
Neyim aynı olacak? Derinliğim, yani yüksekliğim aynı olacak. Peki burada hangisi var arkadaşlar? Alkolle yağ var. Alkolle yağ zaten iki ve üçüncü. Doğru cevabım C seçeneğidir. Bakın bu tarz sorular arkadaşlar çok fazla geliyor. Özellikle size tekrar söyleyeyim. Düzeneklerde hani seçmek isterken sizden ne istiyorsa diğer özelliği aynı olması lazım arkadaşlar diğerlerinin. Şimdi on ikinci sorumuza geçelim. Ahmet her gün yaptığı çalışmasında başlıca yararlandığı günlük veriler aşağıdaki aşağıda verilmiştir. Tamam, Ahmet bakalım ne çalışması yapıyor. Ee, ne yapmış? on beş bin yüzey gözlemi, uçakla yapılan üç yüz gözlem, uydu ile yapılan bin beş yüz rüzgar ölçümü, uydu ile yapılan üç bin e, sıcaklık ölçümü. Bölgenin geçmiş yıllara ait hava raporu kayıtları. Tamam, bu verileri inceledikten sonra atmosferin basitleştirilmiş modeli üzerinde çalışmalar yaparak yüksek basınç ve alçak basınç merkezlerinin konumu ve gelişimin tahminlerini belirlemektedir. Bakın, tahmin. Şunu hatırlayın. İklim olsaydı kesinlik vardı arkadaşlar. Bak bunları da hatırlayalım. Tahmin diyorsa bu hava olayıdır zaten. Ha, tek tek bakalım zaten. Bir de nerede bak bunu anlıyorum. Kelimeye dikkat edin. Her gün. Ahmet bu çalışmayı ne yapıyor arkadaşlar? Her gün yapıyor. Kısa süreli. Bakın iki kelime yakaladım. Bunlardan birincisi şöyle iyice belirtelim. Tahmin. İkincisi ise arkadaşlar nedir? Her gün. Kısa süreli. Yani hava olaylarından bahsediyor. Şimdi tek tek bakalım. Buna göre elde edilen bilgiler hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakın söylenemez diyor. E, A'ya baktığımızda oluşturulan bilgi anlıktır ve kesinlik yoktur. Bakın bu doğru. Neden? Bu hava olayı. Oluşturulan bilgi günlük, saatlik arkadaşlar iki üç günlük, hadi on beş günlük olsun. Yani bu kesinliği var mı? Yok. Anlık bilgi zaten her gün çalışma yapıyormuş. A seçeneği doğrudur. B'ye geldiğimde dar bir bölgeyi içeren kısa süreli sonuçtur. Hava olaylarını hatırlayın. Dar bir bölgede meydana geliyor. Kısa süreli sonuçlardı. B seçeneği de doğrudur. C'ye geldiğimizde son süreçte uzun yıllara dayanan veriler de kullanılır. Bakın dikkat edin. Son süreçte uzun yıllara dayanan veriler de kullanılıyor arkadaşlar burada. Neden? Nereden anlıyorum? Bölgenin geçmiş yıllara ait arkadaşlar. Bakın hava raporlarını inceliyor. C seçeneği de doğrudur. Ama ne diyor D'de? Geniş bir bölgede etkili hava şartlarının ortalamasıdır. Bakın geniş bir bölge. E geniş bir bölge nedir arkadaşlar? Dikkat edin. Geniş bir bölge iklim özelliğidir. Burada hava olaylarını konuşuyoruz. Nedir? D seçeneğimiz söylenemez. Doğru cevabımız, yani sorumuzun cevabı D seçeneğidir.
on üçüncü sorumuza geldik gençler. Şimdi e, buraya da baktığımızda hastalık yapan mikroorganizmaların ürettiği antijen insan vücuduna girdiğinde bağışıklık sistemi tarafından antikor üretimine yol açan e, yabancı maddedir. Bakın buraya dikkat edin. Antijen insan vücuduna giriyor. Bağışıklık sistemi tarafından ne oluyor arkadaşlar? Antikor üretimine yol açıyormuş. Güzel. Bilim insanları laboratuvarda yürüttüğü çalışmalarda aşağıdaki işlemleri gerçekleştirmiştir. bir. Kolera mikrobundan antijenin ayrıştırılması. Güzel. Ayrıştırılan antijenin bitkilerde hastalık yapan bir başka bakteriye yerleştirilmesi. Tamam. Bitkilerde hastalık yapan bakteriler ile kaba yonca bitkiler, e, bitkilerinin enjekte, enfekte edilmesi. Tamam, enfekte etmiş yani hastalık bulaştırmış. Yabancı genleri içeren bitki hücrelerinin kültürlerinin yetiştirilmesi. Tamam. Kaba yonca bitkilerinin doğal ortamda yetiştirilip tohumların elde edilmesi. Şimdi bakın yaptığı çalışma şu. İlk başta kolera mikrobundan ne yapıyor? Bir antijen alıyor arkadaşlar. O antijeni bitkilerde hastalık yapan başka bir bakteriye yerleştiriyor. Yerleştirdiği bakteride ne var? Şu an bir antijen var. Kolera mikrobunu yapan. E onu da ne yapıyor arkadaşlar? Yonca bitkilerine ekliyor, enfekte ediyor. Ve buradan üretilen bakın. Buradan üretilen tohumlarda ne var? Antikor var arkadaşlar. Çünkü bitki ne yaptı? Kendini arkadaşlar bakın korumaya aldı. Bilim insanları yapılan çalışma sonucu elde edilen tohumlar ile denek hayvanlarını beslemişlerdir. Denek hayvanlarına belirli bir süre sonunda kolera mikrobu bulaştırılmış ve gözlemler yapılmıştır. Bakın bu denek hayvanları neleri yedi? Tohumları. Tohumların içinde ne var arkadaşlar? Antikorlar var. Bu antikorları kim oluşturdu hatırlayın? Yonca bitkileri oluşturdu. Ne diyor? Devam edelim soruya. Deney sonucunda tohumla beslenen denek hayvanlarının hasta olmadığı görülmüştür. Niye hasta olmuyorlar? Çünkü vücutlarında aldıkları tohumla arkadaşlar ne var? Antikor var. Güzel. Devam edelim. Ne soruyor bize bakalım. Yapılan bu araştırmaya göre aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Kole, A'ya bakalım. Kolera mikrobu hayvanlar üzerinde yaşayabilen mikroorganizmalardır. Tamam, bu doğru arkadaşlar, yaşayabiliyor. E, B'ye geldiğimizde denek hayvanlarının beslendiği tohumlarda antikorlar bulunur. Bunu zaten söyledik. Bakın antikor nasıl oluşuyordu? İlk başta arkadaşlar koleradan antijeni alıyorlar. Antijeni bakteriye veriyorlar. Bakteriden arkadaşlar bitkiye geçiyor. Bitki ne yapıyor? Antikorunu üretiyor. Daha sonra antikor üretmiş bitki, bitkinin tohumlarını alıyorlar. O tohumları da hayvanlar yiyor arkadaşlar ve hayvanların vücudunda antikor oluşuyor. Yani antikorları oluyor. Buna göre de hasta olmuyorlarmış. B seçeneği de doğrudur.
C'ye geldiğimizde yonca bitkileri yapılan çalışma sonucunda doğal bağışıklık kazanır. Bakın arkadaşlar doğal bağışıklık kazanıyor bunlar. Neden? Bak hasta olmuyorlar bir daha. Tohumlarda e, beslenen hayvanlar tüm mikroplara karşı dirençli olur. Arkadaşlar tüm mikroplara karşı değil. Kime karşı yapıyoruz biz bunu? Koleraya karşı yapıyoruz. Kolera mikrobuna karşı yapıyoruz. Tüm mikroplara karşı bir direnç sağlamazlar. Yanlış cevabımız nedir? D seçeneğidir. on dördüncü sorumuza geldik. Ne demiş? Yeşil bonelya'da cinsiyet rastlantısal olarak belirleniyor. Yumurtadan çıkan larvalar su içinde serbest olarak yüzerken ergin, yani olgun demek arkadaşlar, bir dişiye rastlarlarsa onun üzerine yerleşirler ve yaşamlarına erkek olarak devam ederler. Güzel. Dişi bireye rastlamazlarsa dibe çökerek bir yere yerleşirler ve dişi olurlar. Bakın. Demek ki mantık ne? Şimdi yumurtadan çıkan larva eğer ergin bir dişi görürse onun üzerine yerleşiyor ve erkek olarak yaşamına devam ediyor. E diyelim dişi yok ortada. Ne yapıyor? Dibe çöküyor ve bu sefer dişi cinsiyetine bürünüyormuş. Yani dişi oluyorlarmış. Bunların yanında erkek bireyler bazen dişinin üzerinden düşerler ya da dişi onlara atabilir. Benzer durumda ortada kalan erkekler ne yapar? E, yavaş yavaş değişerek dişi haline dönerler. Roller değişir ve bu yeni dişi üzerine yerleşen erkekleri beslemeye başlar. Şimdi mantık şu arkadaşlar, bakın. İlk başta ne yapıyor? Larvadan çıkıyor. Eğer ortamda dişi varsa erkek olarak yaşamaya devam ediyor. Baktı ortamda dişi yok arkadaşlar, ne yapıyor? Bu sefer kendisi dişi oluyor. Onun dışında eğer ee, ne oluyor? Dişi bunu üzerinden falan atarsa arkadaşlar, bakın düşerlerse ne oluyor? Onlar tekrar dişi oluyor. Şimdi olayımız şu. Soruya bakın. Yeşil bonelya larvasının bu özelliği ile ilgili aşağıdakiler hangisi söylenebilir? A'ya bakalım. Canlıların gen yapısı değişerek yeni özellik kazanır. Bakın gen yapısı değişmiyor ki. Hani e, mutasyonla ilgili falan herhangi bir şey yok arkadaşlar, gen yapısının değişti. A seçeneğini eledim. B'ye baktığımda canlı beslenmeyi sağlamak için adaptasyon geçirir. Şimdi burada adaptasyonluk, yani çevreye uyumluk bir durum da yok arkadaşlar. B'yi de eledim. Canlıda çevrenin etkisiyle genlerin işleyişi değişiyor. Bakın genlerin işleyişi değişiyor arkadaşlar. Dişilik rolünden erkeklik rolüne falan devam ediyor. Cevabımız nedir? on dördüncü sorumuzun cevabı Ceyhan seçeneğidir. Yani Denizli niye değil? Ne demiş? Larvaların cinsiyeti yumurtadan çıkmadan önce bellidir. Ya yumurtadan çıkmadan önce belli değil ki arkadaşlar. Larva yumurtadan çıkıyor. Duruma göre cinsiyeti değişiyor. D seçeneğini de eledik. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Güzel bir soru.
Bakın e, son sorumuza geldik artık. Muğla Milli Eğitim'in yayınladığı arkadaşlar. Ne demiş bize? E, on beşinci sorumuz. Maddelerin sadece şekil, görünüm, renk gibi dış yapısını değiştiren olaylara fiziksel değişim, iç yapısını değiştiren olaylara ise e, kimyasal değişim denir. Zaten biz bunu hatırlıyoruz. Şimdi bakalım tek tek. Aşağıda günlük hayatta karşılaşılan bazı olaylar verilmiştir. Peynirin küflenmesi. Bu nedir arkadaşlar? Kimyasal değişim. Hatta bunları şöyle hemen kenara bir köşeye arkadaşlar karşılıklı yazayım. Şimdi peynirin küflenmesi, yani birincisi nedir? Kimyasal. Gökkuşağının oluşumu arkadaşlar bakın fiziksel değişim. Üçüncüsü demirin eritilmesi, erime, hal değişimi arkadaşlar bakın çözülme gibi şeyler fiziksel, fiziksel değişim. E dördüncüsü şekerin suda çözülmesi arkadaşlar bakın fiziksel değişim gene. Bakın beşincisi patatesin kızartılması. Kızartma olayı arkadaşlar nedir? Kimyasal değişim. Şimdi o do, durum bu. birden beşe kadar arkadaşlar kimyasal, fiziksel, fiziksel e, ve kimyasal olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bize ne demiş? Verilen olaylarla aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Bakalım tek tek. bir, iki ve üç numaralı olaylarda yeni madde oluşmuş ve maddelerin kimliği değişmiştir. Şimdi eğer yeni madde oluşuyorsa ve maddenin kimliği değişiyorsa bu kimyasal değişimdir. Bakın bir, iki, üç kimyasal değişim mi arkadaşlar? Sadece bir kimyasal değişim. iki ve üçte bu durum geçerli mi? Değil. A seçeneğini eledim. B'ye bakıyorum. bir, dört ve beş numaralı olaylar aynı grupta yer alır. Şimdi bir nedir? Kimyasal. dört nedir? Fiziksel. beş nedir arkadaşlar? Kimyasal. E burada da ne oldu? dörtten gitti arkadaşlar. dört çünkü fiziksel, şekerin suda çözülmesi. B'yi de eledim. C'ye baktığımda iki ile dört numaralı olaylarda maddelerin şekil, büyüklük gibi özellikleri değişir. Bakın hatırlayın, şekil, büyüklük gibi özellikler neydi? Fiziksel değişimin özellikleriydi. Yani fiziksel değişim. E nedir iki ile dördüm benim? iki ile dördüm zaten fiziksel değişim. O zaman C seçeneğim arkadaşlar nedir? Doğrudur. D'ye baktığımda bir ve dört numaralı olaylarda atomlar arası bağlar kırılarak yeni bağlar oluşur. E arkadaşlar bakın dikkat edin. Tamam, bir de oluşsun. Çünkü kimyasal değişim. Ama dört nedir? Şekerin suda çözülmesi. Fiziksel değişim. Bu yüzden dördü alamam. D seçeneğim de yanlıştır. Doğru cevabım ne oluyor arkadaşlar? C seçeneğidir.
Ee, arkadaşlar beraber Muğla Milli Eğitim'in yayınladığı örnek soruları bakın Mayıs ayında beraber çözdük. üç video halinde yayınladım bunu. Kısa sürsün hani iyi izleyin diye arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sınava az kaldı, bakın güzel çalışın. Başarabileceğinize inanıyorum. Tüm öğrencilere arkadaşlar bakın başarılar dilerim. Pes etmeyin. Kendinize güvenin.